Allah kurtarsın.
Eyvallah.
Allah kurtarsın.
Eyvallah.
Hadi Allah kurtarsın.
Eyvallah. Talat. Sen. Sen.
Pilot. Allah kurtarsın. Hayırdır kardeşim?
Sen yaşıyor muydun lan? Biz seni öldü biliyorduk.
Ecel işte. Öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Herkes öldü ama lan. Herkes öldü. Erniko'nun yanındaki herkes öldü. Bir tek sen ölmedin. Ha. Ama senin adına sevindim. Şanslı adammışsın. Ne vakit düştün lan buraya?
Beş yıl oldu.
Hmm.
Erniko öleli de beş yıl oldu oğlum.
Evet.
Neden düştün buraya? Hı?
Ne Erniko'yla tüm arkadaşlarımız öldürülünce ben de kimsesiz kaldım öyle.
Biz vardık. Biz vardık oğlum. Ben vardım. Vedat vardı.
Ha ne bileyim işte pilot. Gittim ben de öyle polise teslim oldum.
Korktuğun için mi? Hı? Korktuğun için mi oğlum? Erniko'yu öldüren seni de öldürür diye korktuğun için mi sığındın bu mapus damına ha?
Bak, hiçbir şey sandığın gibi değil.
Neymiş lan benim sandığım gibi olmayan?
Anlatamam pilot. Sen hele bir geç şöyle yerine yerleş. Oğlum Memo, pilot abine bir çay koy.
Herkes yanındaydı lan. Herkes Erniko'nun yanındaydı. Sen de oradaydın. Lan. Lan. Yoksa sen mi sattın lan Erniko'yu? Şşş lan! Hop, hop. Şşş. Oğlum biz sadece konuşuyorduk.
Ha şöyle yola gel. Konuşacaksan adam gibi konuş Talat abimizle.
Talat. Talat. Hiç de yalnız değilmişsin oğlum. Burada kendine bayağı bir köpek edinmişsin.
Lan! Oğlum sen nasıl Erniko'yu sattın lan? Sen neden ölmedin lan? Sen neden sağ kaldın lan? Oh! Oğlum öleceksin lan. Oh, öldün oğlum sen. Öldün lan. Öldün lan.
Durun! Kesin artık şunu! Ne oluyor burada? Talat! Bakın hepinizi hücreye atarım ona göre. Duydunuz mu hepinize? Hayırdır? Sen de gelir gelmez arıza mı çıkardın?
Yok. Yok bir şey. Yok bir şey desene lan Talat. Desene lan yok bir şey diye. Desene lan. Desene lan. Desene lan. Oğlum öldün lan sen. Erniko'yu satmak ne demek lan? Babam lan o benim. Babam lan. Babam lan o benim. Öldün oğlum sen öldün. Öldün lan. Oğlum o benim babamdı lan.
Abi kim bu adam? Senden ne istiyor?
Eski bir mevzu Cihangir. Ama bak, bu adam duymak istediğini duyana kadar asla vazgeçmez.
Duymak istediği ne abi?
İşte orası sır. Sana da söyleyemem. Gördün işte halini. Manyağın teki. O vazgeçmeyecek ama bizim onu vazgeçirmemiz lazım.
Koğuşa döner dönmez şişleriz abi.
İşte senin en çok bu huyunu seviyorum. Pratik düşünüyorsun.
Eyvallah.